Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gene Hasan'la vs atacağız. Ya ben Hasan'ı her türlü yenerim arkadaşlar. Siz biliyorsunuz yani. Bugün yine Galatasaray kadromla çıkacağım. Onun gücü takım gücü 2300'müş. Haydi bakalım maça. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu benim takım, rakibimizin takımı. Yine Hasan'ın kadrosu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kadrosu var Hasan'ın da. Haydi bakalım maça. Evet arkadaşlar, Hasan'ın stadyumunda Manchester United Galatasaray'a karşı, bakalım kim kazanacak bu mükemmel derbiyi. Hadi artık ya, 2 saat senin bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi maçımıza. Manchester United vs Galatasaray maçımız başladı, haydi bakalım. Hulk Kovacic bu sefer Hasan beni yenecekmiş, öyle iddia etti. Bakalım ne olacak. Van Aanholt Messi'den kaptı. Icardi, bu da ne işin var? Van Aanholt. Kerem. Kerem. Ah be oğlum. Var ya, bir tane Hasan'a dedim ben bir tane Joker oyuncu alma hakkı olsun dedim. O da hayır dedi. Ben de Neymar'ı alacaktım. Ne güzel şimdi. Şey yapardım. Neyse. Devam ediyoruz şimdi. Marcao oraya giremedi. Hulk pasını verdi. Berghuis vurdurmayın. Vurdurmadık topa. Torreira. Bu hiç kasmıyor ya. İyi. Hulk vurmasın Hulk. Pasını verdi Hulk. Musiala vuruyor. Defanstan döndü. Dönen top Sacha Boey. Torreira uzaklaştırdı, olmadı. Kovacic vuruyor dışarıya. M. Kovacic, onun ismini bilmiyorum. Muslera yakın oynadı. Marcao verdi şimdi Sacha Boey. Boey'den Mertens. Mertens'ten Mata. Mata'dan Icardi. Icardi verdi Oliveira. Mükemmel pas ama geçmedi. Varane. Varane verdi Di Lorenzo. Oradan şimdi Messi. Hulk. Hulk gidiyor, pasını verdi Hulk. Hulk Messi'ye. Messi gidiyor Messi. Van Aanholt ve foul yapıyoruz Messi'ye. Hoca bir şey yoktu aslında ya. Ama omuz sadece, bir şey yok ya. Oğlum ne ara 2 dakika oldu, Allah belanı. Evet, rakip takım frikik kullanacak. Serbest vuruş. Thiago Silva ortaya yolladı. Nelson. Kademede Nelson. Engelledi şimdi, olmadı. Mata engeller mi? Verdi şimdi Icardi. Icardi alamadı. Lorenzo. Dakika 11. Messi gidiyor. Sergio Oliveira araya girdi. Çıkartmadı topu. Kerem verdi şimdi Mata. Mata'dan Kerem. Kerem'den Mata'ya. Mata gidiyor. Juan Mata. Juan Mata gidiyor. Mata geçti şimdi, olmadı. Di Lorenzo. Nelson verdi şimdi. Kerem. Oliveira. Musiala. Aldık o topu. Sacha Boey. Mertens verdi. Icardi alamadı. Karambol var ortada. Hulk. Hulk verdi Messi'ye. Geçmez. Icardi verdi. Oğlum Icardi seni satacağım ya.
Musiala verdi şimdi Sergio Oliveira, Van Aanholt. Sergio Oliveira verdi. Torreira, Mata. Mata şimdi Mertens'i gördü. Mertens. Mertens. Nuno Sequeira'yı geçme çabası. Sacha Boey verdi şimdi aradan. Mertens'in ortası. Icardi vuruyor ve gol. Mauro Icardi golünü atıyor. Aslında çok yavaş bir şut ve gol. Top ağlarda gol. 1-0 oldu. Icardi. Mauro Icardi. Kovacic. Devam ediyoruz şimdi maça. Messi, Messi gidiyor, Messi gidiyor, Messi gidiyor, Messi gidiyor. Icardi. Oğlum Icardi sen forvet yerine savunma olsan iyi olurmuş ha oyunda. Oliveira verdi şimdi. Kerem. Kerem gidiyor. Varan'ı geçti be. İşte Kerem, Kerem'in gücü. Kerem gidiyor. Kerem içeri çevirdi. Icardi ve gol. Hayır. Buffon çıkarıyor. Şimdi Oliveira çıkarttı geriye. Van Aanholt. Kaleci Gianluigi Buffon. Buffon şimdi yakın oynadı. Berghuis indirdi Hulk'a doğru. Hulk, Sacha Boey. Orada Sacha Boey var. Verdi şimdi. Mertens. Mertens. Mertens veremedi pasına. Jude Bellingham. Kovacic. Hulk. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Oğlum Messi çok hızlı ama orada Van Aanholt var. Van Aanholt verdi şimdi Kerem'e. Kerem bir çalım. Kerem. Ohohoho. 4 kişinin arasından geçti Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem gidiyor. Kerem. Of oho Kerem. Kerem yine geçti Kerem. Kerem gidiyor. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu, kaleci Buffon. Kerem neler yapıyorsun Kerem? Adamın dibi ya. Nelson indirdi. Geçmedi. Hulk. Hulk. Hayır hayır hayır. Messi gidiyor. Messi gole gidiyor. Messi gole gidiyor. Messi vuruyor. Muslera. Muslera her zamanki gibi kalesinde devleşti. Mükemmelsin Muslera. Musiala şimdi verdi Kovacic. Kovacic verdi Hulk'a doğru. Hulk'tan Oliveira geçmedi. Van Aanholt verdi şimdi. Kerem. Kerem gidiyor. Kerem. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem geçti. Kerem bir çalım daha olmadı. Messi. Berghuis. Verdi şimdi Hulk'a doğru. Hulk karşı karşıya. Hulk vuruyor ve top ağlarda gol. 41. dakika. Top ağlarda. Dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Icardi'nin vuruşuyla ikinci yarıya başlıyoruz. Torreira verdi şimdi. Kerem. Kerem geçer mi, geçemedi. Di Lorenzo. Bundan sonra çalım atmayacağım. Full pas yapacağım. Di Lorenzo verdi şimdi Messi'ye. Nelson kovalıyor onu ama Messi çok hızlı. Messi gidiyor. Messi ortasını yaptı. Ve direkten dönüyor. Hulk'un kafası top direkten döndü. Muslera uzaklaştırdı. Icardi indirdi. Mata.
Mertens geçemedi. Çok erken yaptık çalımı. Şimdi Mata aldı. Mata verdi çalımı. Icardi verdi şimdi Kerem. Kerem de bıraktı, olmadı. Sergio Oliveira alır mıyız o topu? Aldı. Van Aanholt. Abi ne oldu? Ya burada da ilk yarı bitirilmez ya. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda görüşürüz. Evet, ikinci yarıya başladık. Şimdi Icardi'nin vuruşuyla başladık. Oliveira. Rashica. Rashica geçer mi oradan? Hızlı değil Rashica ya. O yüzden geçemedi. Bellingham. Verdi şimdi Van Aanholt. Yapma Van Aanholt. Kovacic alır mıyız? Aldık. Bir birlik eşitlik sürüyor maçta. Sacha Boey, Berghuis'e. Berghuis gidiyor. Berghuis. Berghuis pasını verdi. Hulk vurdu. Muslera.
Çekil.
Her zamanki gibi Muslera orada.
Her şey dökmüş manyak pencereyi.
Rashica indirdi, olmadı. Messi, Van Aanholt. Sergio Oliveira olmadı. Van Aanholt, Bellingham verdi şimdi Hulk'a. Hulk Nelson'a. Berghuis indirdi Hulk. Hulk gidiyor. Hulk pasını verdi Hulk. Nuno Securia. Sacha Boey alır mı, almadı. Berghuis ortasını açtı. Nelson uzaklaştırdı. Şimdi atak şansı. Anan töbe töbe. Verdi şimdi. Ya! Abi kafayı yiyeceğim ya. Muslera helal. Bir hata çıkamadık. Gel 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 gel. Gel kuçu kuçu. Hulk kıs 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 gel. Çalım da yapamıyorum. Allah. <laughs> Var ya, Joker oyuncu olarak Neymar'ı alacaktım, alamadım. Verdi şimdi Hulk. Berghuis vurmasın Berghuis. Vurdurtmadık, çok iyi oldu. Mata verdi şimdi. Mertens'e doğru. Mertens gidiyor. Mertens. Mertens önünde boş bir alan. Mertens. Mertens çok hızlı. Mertens. İçeriye çevirdi. Geçmedi. Sacha Boey. Alır mı o topu Sacha Boey? Alamadı. Torreira sol açık bomboş. Berghuis uzun oynadı. Nelson orada. Verdi şimdi. Sergio Oliveira. Rashica verdi şimdi. Bir ver kaç. Oğlum Sergio Oliveira. Alır mı? Aldı. Verdi şimdi pasını. Rashica'nın ortası Icardi. Kaleci Buffon. 65. dakika. Bir birlik eşitlik var skorda. Messi verdi şimdi Kovacic. Uzun oynadı. Marcao verdi şimdi. Musiala. Bellingham. Geçmesin. Berghuis. Berghuis gidiyor. Berghuis. Marcao. Engelledi Marcao. Ortaya açtırmadı.
68. dakika. Bir birlik eşitlik hala sürüyor. Oyuncu değişiklikleri oldu. Messi ortasını açtı Nelson. Icardi'ye doğru. Icardi kontra atak şansı. Icardi geçemedi. Icardi alır mı, alamadı. Torreira. Icardi'ye doğru. Kontra atak şansı ama defans yerleşti. Icardi aldık topu. Sergio Oliveira'dan geçmedi. Kovacic verdi şimdi. Defansta pas yapıyorlar. Nelson uzun oynayamadı. Nelson Hulk vurdu, olmadı. Yusuf Demir. Icardi. Mertens verdi şimdi. Yusuf Demir gidiyor. Yusuf Demir verdi şimdi Oliveira. Sergio Oliveira ve gol. 74. dakika. Sergio Oliveira'nın golüyle 2-1 öne geçiyoruz. 2-1 öndeyiz şimdi. Sergio Oliveira. Direklerin efendisi sonunda gol atıyor. Çok iyi. Musiala. Verdi şimdi Kovacic. Abdülkerim Bardakçı'nın orada ne işi var ya? Messi, Abdülkerim Bardakçı. Messi kimmiş be? Helalsin. Icardi verdi şimdi. Abi geçmedi. Hayır hayır hayır. Vurdurma vurdurma Mertens. Gir araya, araya gir, araya gir. Çok iyisiniz. Bu ey verdi şimdi Mertens'e. Mertens geçti Mertens. Thiago Silva'yı geçti Mertens. Mertens gidiyor Mertens. Arkadan kaydı, kırmızı kart. Kırmızı kart olması lazım. %100 kırmızı kart. Abi %100 kırmızı kart, ne sarı kartı ya? Abi bu sarı kart verilir mi? Oradan şimdi free kick kullanacağız. Kim kullanıyor? Sergio Oliveira. Sergio Oliveira kullanacak free kick atışını. En iyi o kullanıyormuş. Hadi bakalım. Oliveira kullandı. Gol olabilir. Oliveira baraj. Baraj baraj. Engelledi baraj. Sacha Boey. Kaleci Buffon. Kaleye bir deneme olmadı. Barajdan çarptı ya. Ah be olsun. Nelson şimdi verdi, geçmedi. Bellingham alır mı? Icardi alamadı. Marcao kaptı topu. Verdi şimdi. Icardi. Oliveira geçmedi ya. Buna Sakuria. Marcao. Nelson ileriye uzun oynadı. Uzun bir top. Icardi indiremedi Mertens. Mertens verdi Icardi'ye. Icardi gidiyor. Icardi ortasını yaptı ve gol mü? Az farklı top dışarıda. 85. dakika. Yusuf Demir az farklı top dışarıya gidiyor. Neler yaptı be. Of. Abi yaladı geçti ya. Direği var ya, yaladı geçti. Oliveira alır mı, alamadı Bellingham. Nelson araya girdi. Victor Nelsson. Verdi şimdi Rashica'ya. Rashica. Rashica. <laughs> Ohoho, mükemmel çalım Varane'a. Rashica. Rashica vuruyor. Kaleci Buffon yine engelledi.
Şimdi Mertens araya girir mi? Sacha Boey girdi. Mertens verdi Boey'e. Boey. Boey ortasını yaptı. Icardi kaleci. Dönen top, vuramıyoruz topa. Neler oluyor? Mükemmel bir karambol. Nelson yakın oynadı. Maçın bitimine 90+2. Sakın. Verdik şimdi. Messi yapma Victor Nelsson. Hayır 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 hayır, gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Oh, Bellingham atamadı. 2-1 bitiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çok iyi maçtı.